Ana sabah sabah kim arıyor beni? Şöyle bir bakayım. O HUGGY WUGGY arıyor. Allah Allah, sabah köründe beni niye arıyor ki? Neyse dur bakayım şöyle açayım bakayım telefonu. Heh, buyur HUGGY WUGGY biraderim, uyuyordum, ne oldu?
Kardeşim çabuk aşağı inmen gerekiyor.
Ne, aşağı mı inmen gerekiyor? Niye ki?
Sorgulama birader, sana özel bir sürpriz hazırlattım.
Of birader ama uyuyordum ya.
Hadi birader hadi mısmıslama.
Uf be, iyi tamam, kapattım zaten telefonu. Ya, neymiş bu sabah sabah ya? Eğer ki HUGGY WUGGY olmasaydı var ya beni şuradan şuraya kimse kaldıramazdı. O da açsın, ben onu seviyorum. Neyse gelelim bakalım aşağıya, ne istiyormuş benden? Eğer yine kötü bir şey varsa var ya bu işin içinde, vallahi pataklarım onu. Eee indim aşağıya, hiçbir şey yoktu. O, o da ne öyle? Oğlum benim kafam basmıyor, bu ne? Allah Allah, dur bakayım bir gidelim yanına. Çok garip bir şeye benziyor. Ana orada bir tabela var, ne yazıyormuş lan? Rengini seç yazıyor. Allah Allah, bu neymiş böyle? Şöyle bir uzaktan baktığımda bu bir dönüşme alanına benziyor ama neye dönüşeceğiz ki? Hey robot, sen biliyor musun?
Robot aktif değil.
He doğru, biz seni kapatmıştık. Neyse akşam açarım seni ben. Ama burası ne işe yarıyor onu anlamadım. Burada bir tane sandık varmış. Açalım bakalım sandığı. Oku yazıyor. Böyle bir kitap bırakmışlar bize. Madem oku yazıyor biz de okuyalım bakalım ne demişler bize. Dostun HUGGY WUGGY saklambaç oynamak istiyor. Ya birader buraya için mi kaldırdı beni sabah sabah uykumda? Saat kaç bakayım? Saat sabah dokuzu ya. dokuz kırk bir saat. İnsan bunu için uyandırılır mı ya? Öğleden sonra oynarız. Neyse neyse dur sinirlenmeyelim. Tekrar okumaya devam edelim. O yüzden sana HUGGY WUGGY'ye dönüşüm makinesi bıraktı. Üç kişiyi HUGGY WUGGY'ye dönüştür ve ormana ilerle. Saklambaç için sabırsızlanıyorum demiş bize. Yani bir dakika. Bu benim bulduğum şey. Bir HUGGY WUGGY'ye dönüşüm makinesi mi? Ana harbi doğru la. Bu mavi HUGGY WUGGY'nin rengi. Bu yeşil HUGGY WUGGY'nin oğlunun rengi. Bu da vallahi eşinin rengi. Bu da resmen HUGGY WUGGY dönüşüm makinesi bırakmış. Ama üç kişi daha lazım. Hmm, acaba üç kişiyi nereden bulabiliriz? Şöyle bir telefon rehberimize bakalım bakalım şöyle. Aa bir dakika lan, hoşuma Godzilla geldi. Onu mu arasam acaba? Godzilla'nın vallahi düşünsenize HUGGY WUGGY'ye dönüştüğünü. İyi o zaman madem öyle onu arayalım. Hadi bakayım çalıyor telefonu. İnşallah telefonu kırmaz.
Ne var birader, sabah sabah niye aradın beni?
Kardeşim ya, HUGGY WUGGY bana çok güzel bir makine bırakmış. Saklambaç oynayacakmışız da buraya gelir misin?
Oğlum manyak mısın? Saat dokuzda dokuz, dokuzda ne saklambaçı?
Vallahi birader istenen istenen ama oyun ben de dedim HUGGY WUGGY'ye.
İyi be birader, HUGGY WUGGY işin içindeyse bu hiç sıkıcı bir olay değildir. Geliyorum ben hemen.
Tamam gelemez şey, şey kardeşim. Ee, seni küçültmek senin hala duruyor değil mi?
Ne oldu, niye ki?
Şey e, bizim HUGGY WUGGY'ye dönüşmemiz lazım saklambaç için.
Oo, en sevdiğim. Tamam birader, var ben de alıp geliyorum hemen.
İyi lan tamam, kapatıyorum o zaman ben telefonu. Evet ilk kişiyi bulduk. İlk kişi Godzilla. Acaba Godzilla hangi rengi isteyecek? Vallahi düşünmek imkansız. Çünkü adam vallahi dokuz milyon yıl yaşında olduğu için her rengi isteyebilir. Ama var ya bana göre en iyi renk yeşil. O sırada biz başka kim arasak acaba? Telefon rehberimize bir daha bakayım şöyle. Hadi bakalım. O karton kedi.
Ama onu aramamıza gerek yok. Bu evindeydi galiba. Şöyle gidelim ama şu robotumuz şey bizi şey yapmasın fazla. Tak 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 tak. Orada kedi. Oğlum evde misin?
Evet evdeyim birader, ne oldu?
Ya birader madem evdesin kapıyı niye açmıyor da bağırıyor bana?
Bir dakika bekle oğlum ya, bilgisayarda bir işim var. Hemen iki dakikaya bitiriyorum, bir saniye şöyle bir şey yapıyorum ben de. Neredeyse bitiyor birader, bir dakika bekle.
Oğlum manyak mısın ya? Açsana şu kapıyı hadi ya. İki saattir mi bekleyeceğim burada?
Bir dakika birader ya, bir şey yapıyorum sana sürpriz. Şunu da şöyle yaptık mıydı? Tamam hadi bakalım bunu çıkartalım. Bir dakika daha beklemeni isteyeceğim kardeşim.
Ulan var ya bana demek kesin açık. Açtım kapıyı geldim. Hı? Kardeşim ne yapıyorsun sen burada? Ayrıca bu da ne?
Kardeşim bak seni çizdim.
Oğlum sen kendini şakacı mı sanıyorsun? Bir de kaktüs yazmış. İsmi bile düzgün yazmamış. Şöyle bakayım buna. Bu ne kardeşim? Böyle salak saçma çizimler mi olur? Böyle böyle yapma ya. Vallahi kalbimi kırıyorsun.
İyi mi birader, tamam ne oldu, ne istedin?
Şey kardeşim, saklambaç oynamak ister misin?
Evet niye olmasın?
Ee, ama bir sıkıntımız var. Ee, Huggy Wuggy'ye dönüşmen lazım.
Oo, karakterli saklambaç en sevdiğim.
Allah Allah ya. Bugün de niye herkes böyle şeyleri seviyor? Vallahi ben sevemedim herhalde. Neyse o zaman beş dakika sonra evimde ol.
Zaten evinin önündeyim oğlum, manyak mısın?
İyi ben kafana göre ama bir daha bölüm çizim yapma, tamam mı?
Of ya, amma alıngansın he.
Ben alınganım kardeşim. Bana böyle şakalarla gelmeyin. Şunu da şuradan bir kaldıralım ya. Az önce korkuyordum resmen. Evet. Başka kim kaldı? Başka kim kaldı? Oo, korkunç kızı arayalım. Vallahi ilk defa olmuş olur he. Gelmişken şu robotu da açtırırız. Vallahi ev işleri de lazım oluyor. O zaman bekle bir dakika, ben onu arayayım şöyle bakayım. Eh, çalıyor telefonu.
Efendim kaktüs.
Ya korkunç kız, bizim saklambaç oynamamız lazım da. Vallahi ama Huggy Wuggy'ye dönüşerek oynamamız lazım. Bizim eve gelir misin?
Ay kimler geliyor?
Kim gelmiyor ki? Oo, herkes geliyor.
Olur gelirim, zaten benim en sevdiğim şey saklambaç.
Tamam bakayım, bekliyorum. Kapattım hadi bakayım. Of be, çok basit oldu he bu. O zaman onlar burada toplanana kadar ben de şu makineyi bir çözeyim. Of, çok zevkli olacak.
Biz geldik.
Biz geldik.
Hadi be hadi. Ha, oğlum vallahi korkuttunuz beni ha. Ulan öyle gizli gizli girilir mi? Adam akıllı gelinsene.
<laughs> Ay ne korkaksın ya.
Ben korkak değilim bir kere, tamam mı?
Korkak kaktüs.
Ya bana öyle demeyin.
Benim cesur biraderim be.
Eyvallah lan Godzilla. Vallahi seni çok sevdim he. Şey ama boyun küçülünce biraz komik durmuşsun.
Hala dokuz milyon yaşındayım, unutma.
He işte o biraz korkutuyor kardeşim. O da aklında bulunsa da böyle insanlara ben dokuz milyon yaşındayım deyince zaten korkup kaçar böyle.
Eee kaktüs ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız kardeşim? Şimdi işte sizi ben tekrar tekrar buraya alacağım. Ondan sonrasında bir renk seçmenizi isteyeceğim. Zaten bir tane renk hakkınız var. Herkes bir tane seçebilir. Ondan sonrasında ben rengini seçeceğim. Siz de o renkteki Huggy Wuggy'ye dönüşeceksiniz. Sonrasında da arkanda görmüş oldunuz. Ormana gideceğiz kardeşim. Orada gölge bizi bekliyormuş. Vallahi bana öyle dedi. Al istersen sen de oku. Ondan sonra orada da saklambaç oynayacağız.
İşimiz biraz uzunmuş birader, başlayalım o zaman.
Evet başlayabiliriz ama şu kitabı alayım kardeşim. Ben şimdi Huggy Wuggy geri ister falan ama maazallah yani o biraz cimri kardeşim de o yüzden. Şimdi ilk kim girmek istiyor kardeşim bu makineye, söylesin bakayım.
Ay bana fark Etmez. Bana da fark etmez birader.
Oğlum siz var ya çok korkaksınız ha, ilk ben giriyorum kardeşim.
Olur biraderim, sen girmek istiyorsan bunlarda bir itiraz yoksa.
Ay benim itirazım yok. Vallahi benim de yok.
O zaman kardeşim sana yol göründü. İstersen gel sen buraya ama nasıl sığacaksın oğlum, daha çok küçülemez misin?
Birader zaten yirmi dört tane iksir içtim, bu kadar oldum anca ya. Şimdi fark ettim de ben bayağı büyükmüşüm oğlum.
Günaydın kardeşim, benim evimin boyutundasın.
E ya sorma.
Tamam kardeşim, şimdi oraya geçmeden önce sana bir şey soracağım.
Ne soracaksın oğlum?
Kardeşim senin kafanda birazcık var mı ya? Ben sana ne sorabilirim? Renk sorabilirim kardeşim. Ne, hangi renkte olmak istiyorsun? Söyle bakayım bana.
Şey ben birader ben, ben mor olacağım ya mor.
Ne olacağım dedin?
Oğlum mor olacağım mor.
Kardeşim dur bakayım, senin mi gözler bozuk benim mi? Ben şuradan bakayım kardeşim. Ya kardeşim orada mor renk var mı?
He var işte oğlum.
Allah Allah, benim bir gözler bozuk. Öyle bir düzelteyim bakayım. Bakayım tekrardan. Kardeşim senin gözler bozuk galiba. Gel bir doktora gidelim seninle.
La oğlum şu ilk baştaki renk mor değil mi işte?
Kardeşim o ilk başta göre kırmızı kırmızı, ne anlatıyorsun sen?
He oğlum ben onu mor biliyordum ya. Şimdi ben dokuz milyon yıldır mor diye kırmızıyı mı seçiyorum?
Allah'ım delirmek üzereyim. Kafayı üşüteceğim şimdi. Geç kardeşim şuraya geç hadi.
İyi be tamam. Geçtim içeri birader.
Tamam kardeşim, ben de şöyle son kontrolleri yapayım. Vallahi hangi makine birazcık kafasızmış. Vallahi yanlış yazılım yapmış, tamamdır. Kapını kapatıyorum kardeşim. Hazır mısın dönüşmeye?
Evet hazırım.
İyi bakayım o zaman. Hadi bakayım, rengini seçiyorum. Seçtiğim gibi dönüşeceksin.
Ay inşallah korkunç bir şey olmaz. İnşallah inşallah.
üç, iki, bir, çektim.
Allah Allah. Ha. Ulan ne oldu bana ya?
Hadi bakayım kardeşim. Oo, vallahi kırmızı renkte bir hakimek olmasın. Kardeşlerim inanıyor musunuz şimdi?
Kaktüs kafayı sürdün hala kimse inanmıyorum demedi.
Öyle mi? Benim kafa gitti herhalde. Neyse kardeşim çık hadi ya, daha diğerlerin sırası var.
Oğlum bu ne böyle ya? Her yerim tüylü tüylü.
Allah hakimek olmak böyle bir şey kardeşim. Hadi çık ya dışarı çık.
Ha çıktım birader.
Heh şöyle hoş geldin kardeşim gerçek hayatta, tamam. Şimdi kırmızı renk kullandığına göre bunu kapattık. Artık arkadaşlar kırmızı rengimiz yok. İkinci kim girecek?
Bayanlar önden girsin. Ay niye beni direkt öne sürdün ya, sen gir. Evcil hayvanlar önde. Bak beni sinirlendiriyorsun ha. Aynısını sen de bana yaptın. İyi tamam ben gireyim o zaman. En güzel rengi de ben seçeceğim. Ay yok o zaman önce ben gireceğim.
Yo bir karar verin. Önce herkes girecek içeriye.
Ben gireceğim ben gireceğim.
İyi o zaman gir kardeşim, hadi hadi küçülmen lazım ama.
Onu hallederim.
İyi tamam ama önce rengini söyle.
Hmm, rengi yeşil olsun. Of ya o rengi ben isteyecektim. <laughs> Ağlıyor musun yoksa? Sus bak çok fena şeyler yapacağım şimdi. Ay iyi tamam be.
Bu arada siz ikiniz hiç anlaşamıyorsunuz ha. Neyse ben yeşil rengi ayarlarım, hadi geç sen de.
Geçtim be, kapımı kapattım.
Hadi bakayım bir kontrol edeyim. Tamam tamam doğru yapmışsın. üç, iki, bir dönüşüm başladı.
Ay ne oluyor? Ay bu Allah! Bu neydi ya böyle? Midem bulandı.
O ne olmuş, o ne olmuş? Ana Allah harbi olmasın ha kardeşim. Onu çık dışarıya da vallahi ki bakın fazla beklemesin. Gidip onu da alalım. Saklambaç oynayacağız.
İyi tamam geliyorum, hadi çık kenara.
Tamamdır, sen de çıktığına göre herkes hazır seni. Kardeşim hadi sen de geç bakayım şuraya, hazırlayayım seni hemen.
İyi bakayım tamam. Geçtim.
Ben de kardeşim kolu çektim, dönüşüm başladı.
Ha, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah! Ne oldu lan bana? Çok hızlı oldu ya.
Evet birader, bunlar bayağı hızlı oluyor. Vallahi olmuşsun bile, helal olsun. Oh be, sonunda herkes hazırladık. O zaman şimdi doğru ormana. Evet arkadaşlar, bu maceramız da buraya kadardı. Şimdi gidip ormana vallahi saklambaç oynayacağız. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, kodunu ben hepinize öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.